Evet arkadaşlar, bir aracımız daha geldi. Yağ lambası geç sönüyormuş. Arada sırada yanma yapıyormuş. Aracımız Opel Corsa 1000 motor. Aracımızdan çıkan yağ filtresi iki parça halinde çıktı. Arkadaşlar, araçlarda bakım ve kullanılan malzeme çok önemli. Malzemenin en iyisini kullanmanız gerekiyor. Yan sanayi ürünlerde sıkıntı olabiliyor. Evet arkadaşlar, aracımızın işini bitirdik. Temizliğini de yaptık. Bundan sonra aracımızı oto yıkamaya da gönderdiğimiz zaman işi tamamen bitmiş olacak. Müşterimize teslim edeceğiz. Müşteri memnun olacak. Biz de memnun olacağız. Müşteri memnun olunca biz daha çok memnun oluruz. Biraz önce aracımızın yağ ışığı yanıyor diye gelmişti. Yağ filtresi arızalı olduğu için bakımlarını yaptık. Arızamızı giderdik. Aracımızın son hali bu.